Balıkta, tuzda, hatta musluk suyunda araştırmalar mikroplastiklerin soframıza kadar girdiğini gösteriyor. Uzmanlar sağlık risklerine dikkat çekiyor.
Her yıl milyonlarca ton plastik doğaya karışıyor. Denize atılan plastikler balıklar aracılığıyla soframıza geri dönüyor. Sadece deniz ürünleri değil, tuz ve içme suyunda da mikroplastik bulundu.
Bugün gözlerimize gözükmese dahi ileriki dönemlerde rahatsızlık olarak, hastalık olarak bütün topluma yansıyacağı aşikar. Doğada verilen zararları doğal afetler olarak, doğal, doğal olaylar olarak ister istemez kendi safhasından dışarıya arıtmak yönünde mecburiyetinde kalıyor. Canlılar bizim canlarımız, doğa bizim doğamız, deniz bizim denizimiz. Herkesin sahip çıkması gerekli. Herkes sorumluluk üstlenmeli. Herkes de sorumluluğun bilincinde olmalı. Bilinçli toplum olmak önemli. Bu bilinçli toplum olmayı eğitim aşamalarından geçirerek temelden eğitim döneminden getirilmeli diye düşünüyorum.
Bilim insanlarına göre vücudumuza giren bu parçacıklar, bağışıklık sisteminden solunum yollarına kadar birçok riski beraberinde getiriyor. Etki henüz tam bilinmese de uyarılar artıyor.
Geri dönüşüme önem vermemiz gerekiyor. Doğayı pisletmememiz gerekiyor. Bilhassa plastik ürünlerinde gerçekten dikkatli olmamız lazım. Bu konuda duyarlılık gerekir.
Uzmanlar plastik kullanımının azaltılması ve geri dönüşümün artırılması gerektiğini vurguluyor. Vatandaş da artık daha fazla bilinç ve çözüm bekliyor.
Son zamanlarda e, çevre kirliliği, deniz kirliliği çok artmış durumda. Hem kendimizi zehirliyoruz hem hayvanları zehirliyoruz. Buna engel olmamız lazım.